seksen bir ilden gelen öğrenciler Ankara'da Gençlik ve Spor Bakanlığı'nca düzenlenen Gençlik Merkezi Günlerinde buluştu. Hem yöresel ürünlerini sergiledi hem de eğlendi.
Geleneksel Türk okçuluğu. Mehteran. Anadolu'nun vazgeçilmez lezzetleri. seksen bir ilden gelen binlerce öğrenci Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Ankara'da düzenlediği Gençlik Merkezi Günleri programında buluştu.
En çok dikkat çeken standlardan biri geleneksel Türk okçuluğu standı. İşte burada geleneksel kıyafetler giyildi ve öğrencilere ok atışı gösteriliyor.
Kredi Yurtlar Kurumu olarak yaklaşık iki senedir geleneksel okçuluk kursu veriliyor, eğitim veriliyor. Geleneksel Türk okçuluğunu öğretmeye çalışıyoruz.
Şimdi börkümüzü takıp biz de bir ok atışı deneyeceğiz. Hocam nedir bunun sırrı?
Sırrını deneyerek öğrenelim isterseniz.
Peki.
Buyurun. Çekin bir mesafeye kadar. Hazır olunca bırakabilirsiniz. Yeterli. Gayet güzel. Tebrik ederim.
Gençler memleketlerinin lezzetlerini de taşıdılar Ankara'ya. Öğrenciler burada da hem eğlendi hem de karınlarını doyurdu.
Kesinlikle çok güzel bir tadı var. Herkesin gelip tatmasını bekleriz. Bu etkinlik de çok güzel oldu. Bakanlığımıza çok teşekkür ederiz.
Sen neler söyleyeceksin?
Ya Ankara'da ulaşamadığımız ülkemizin farklı lezzetlerini tatmış olduk burada. Bir yandan da öyle güzel oldu. Kültürel faaliyetlerden yararlandık. İşte yemekleri falan yedik.
İlginç yiyecekler de damakları tatlandırdı.
Siz ne satıyorsunuz? Bu nedir?
Bunlar uçkun. Dağda doğal yetişir. Şeker hastalarına, kanser hastalarına birebirdir.
Yeniyor peki, gösterir misin?
Tabii soyuyoruz şöyle efendim. Öncelikle başından kırarak şöyle soyuyoruz. Tadın. Nasıl tadı? Acı da gelebilir.
Biraz ekşi, evet.
Ekşidir. Evet.
Gençlerin buluşmasında maharetli ellerden çıkan eserler de vardı.
Karaman'daki öğrenciler kendilerini heykelcilikle kanıtlamışlar. İşte göreceksiniz. Spor Bakanımız Akif Çağatay Kılıç ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da standtaki yerini almış.
ATO Congresium'daki Gençlik Merkezi Günleri on sekiz Mayıs'a kadar ziyaretçilerini bekliyor.